Bugün sizlere botluğumu göstereceğim. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim kötü gelebilir. Burası bizim serverımız. İsterseniz yetkili slotluk alabilirsiniz. Ha, iki yüz yetmiş dört olmuş. Her neyse. Şimdi.
Blue flag taken.
Abi niye gitmiyor ki?
Red team scores. Red flag taken.
Oğlum ne oluyor?
Red flag.
Video çekiyorum diye kasıyor, oynanmıyor yani.
Red blue flag taken.
Vurayım mı lan? Lan vur. Vurmuyor. Oğlum.
Red team scores.
Neyse. Bu server'ın tanıtım videosu gibi bir şey oldu daha çok. Oğlum.
Red flag returned. Red flag taken.
İşte server I P'miz iki yüz on üç iki yüz otuz sekiz yüz yetmiş üç yüz kırk beş. TeamSpeak üç adresimiz T S kırk dört nokta C S durağı nokta com.
Returned.
<clears throat>
Team score.
Buradan gelip slotluk alabilirsiniz yetkili, fazla yetkili. Pro server olduğu için burada komutçuluk da yok. Gençler nasıl olsa hastayım, bu videoyu da bitirelim. <clears throat> Herkese iyi günler.